Ben bu şehirde doğdum. Bu şehirde büyüdüm. Üniversite eğitimimi bu şehirde tamamladım. İş hayatına da bu şehirde devam eden inşaat mühendisi bir kardeşinizim. Aksaray'ımızın yönetim eksiklerini bilen ve çözümleri için uzun zamandır hazırlanan Aksaray sevdalısı bir teşkilatında mensubuyum. on bir Ocak'tan bu zamana kadar ziyaret ettiğimiz hemşehrilerimizden aldığımız teveccüh ve samimiyet için hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Doğru yolda olduğumuzu, şimdiden nereye gitsek, hangi eksiklikten bahsetsek çözüm için bizim adımlarımızın takip edilişinden anlıyoruz. Partimizin oluşturduğu etkin ve verimli bir yönetim modeliyle hemşehrilerimizin istek ve ihtiyaçlarını güçlü bir şekilde ele alacağız. Sorunları anında yerinde çözecek projelerimizi hazır hale getirmiş bulunmaktayız.